Beyler, size bir şey diyeyim mi? Normalde böyle videolarda yemek yiyen insanlardan nefret ederim ama bunun içerisinde pahalı malzeme olmadığı için çok rahatlıkla gösterebiliyorum. Bir 5 dakika daha pişireceğim ben bunu, sıkıntı yok. Normalde hiç pişmiş ama hamuru işte çok az bir şey pişmemiş. Böyle bile tadı muhteşem. Yemin ediyorum yer yemez elime telefonu aldım, dedim ki ben bunun videosunu çekip atacağım şimdi, hani dalga geçerler olmaz diye. Abi böyle bir tat yok. Bundan sonra kıymaya, ete para vermeye son. Bitmiştir. Yani et yemeyen herkes bunu yapsın, benden size söyleyeyim. Muhteşem bir tadı var, yemin ediyorum. Pişmeden neredeyse bitireceğim hepsini. Evet arkadaşlar, havuç macunumuzun içini yavaş yavaş hazırlıyoruz. Neyimiz var? 2 adet soğan, 1 adet büyük domates, 1 adet büyük havuç, şöyle bir demet maydanoz, 3 tane patates, o püre değil. Onu ben <laughs> mikserin içerisinde yaptım. İşte salça, kırmızı biber, ondan sonra kırmızı toz biber, karabiber, tuz, yarım bardak sıvı yağ. Bunların hepsini şimdi harmanlayacağım. Sonra hamur yapımına geçeceğim. Havuç macunumuzun içine hazırladık. Bu arada gripim, sesim o yüzden kötü çıkıyor. Şöyle göstereyim netleşirse. Yani lahmacun içinden hiçbir farkı yok. Kokusu ve tadı aynı neredeyse. Bu arada hamur açarken bunu ayrı bir short videosu olarak çekim istedim. Arkadaşlar, hamur yaparken bunu şöyle elekten geçirin, tamam mı? Hamurunuz daha iyi olur. Şimdi tek elle yaptığım için biraz zorlanıyorum. Evet beyler, işi gitgide ilerletiyoruz. Şu büyük lahmacuna bir bakar mısınız? Şey pardon, lahmacun değil. İsmini değiştirmiştim. Havuç macun. <laughs> Tek bir parça kıyma yok içerisinde ve tadı mis gibi.